Kahramanmaraş Adliyesi kırk dört bin dosya çözümüyle Türkiye birincisi oldu. Deprem dosyaları hızla tamamlanırken vatandaşın adliyeye güveni öncelik olarak belirlendi.
Geçen sene yani iki bin yirmi dört yılının tamamında gerek soruşturma gerekse ihbar bürolarımıza yaklaşık olarak kırk iki bin soruşturma dosyası kaydı yapıldı. Ancak arkadaşlarımız gerçekten Kahramanmaraş için özverili çalıştılar ve iki bin yirmi dört yılı itibariyle kırk iki bin dosya gelmesine rağmen arkadaşlarımız kırk dört bin dosya çıkarmak suretiyle büyükşehir iller bazında Türkiye'de en fazla dosya çıkarma oranıyla birinciliği Kahramanmaraş'a kazandırdılar. Yaklaşık olarak deprem sürecinde on üç bin iki yüz seksen dört soruşturma dosyası kaydı yaptık. Ve bu soruşturma dosyalarının yedi yüz yetmiş üç tanesine takipsizlik kararı verdik. dört yüz doksan yedi tanesine iddianame düzenledik. Ölüm ve yaralanmaya matuf olan toplam iki yüz doksan sekiz soruşturma dosyası ile ilgili iddianame tanzim ettik. Ve on iki bin on dört dosyada birleştirme kararlarıyla neticelendirdik. Ve toplamda bu on üç bin iki yüz seksen dört dosyanın tamamını yirmi dokuz Temmuz iki bin yirmi beş tarihi itibariyle neticelendirerek yine deprem illerine nazaran soruşturma dosyalarını en erken bitiren il olarak, e, bu süreci tamamladık. Hali hazırda Göksun ilçemizde iki, Türkoğlu'nda bir, Pazarcık'ta iki dosyamız kaldı. Memur soruşturmaları en çok yakınılan konulardan birisiydi. Memur dosyaları ile ilgili davaların açılmadığıyla alakalı. Bunlarla da ilgili olarak toplamda yüz yirmi dokuz memurlara ilişkin deprem iddianamesi tanzim edildi. iki yüz dosya, iki yüz sekiz dosya şu an elimizde. Bunları da inşallah en kısa sürede soruşturma izinleri geldiğinde tamamlayarak bu süreci artık Maraş'ın gündeminden çıkarmak istiyoruz.